Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Bugün yaşadığım memleket olan Konya'ya kar yağdı. Buradan özellikle uyarı yapmak istiyorum. Şimdi trafikte bazı arkadaşlar aracındaki lastiğe, ondan sonra fren sistemine vesaireye falan bayağı güveniyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Bayan arkadaşlarımız var. Acemi şoförler var. İlk defa kara arabayla çıkmış olan insanlar var. Lütfen rica ediyorum. Gideceğiniz yere çok acele etmeden, daha güvenli, daha sağlıklı, hani kimsenin canını yakmadan gitmeye çalışın. Çok mu aceleniz var? Hani işinizi erteleyin, arayın. İnsanlar bu durumu hoşgörüyle karşılayacaktır. Bazı durumlar var. Bir yandan da şöyle çevireyim, manzarayı izleteyim size. <clears throat> Bazı durumlar var mesela bu gibi, işte kar yağışıdır, trafik yoğunluğudur vesaire, elzem durumlarda insanlar sizi hoşgörüyle karşılayacaktır. Hatta çok kurumsal da olsa iş yeriniz sizi gene hoşgörüyle karşılayacaktır. Lütfen rica ediyorum. Az önce birkaç tane arkadaş gördüm. Özellikle BMW kullanan arkadaşlar. Rica ediyorum sizlerden. Dediğim gibi trafikte genç anneler var, kız kardeşlerimiz var. Yani <clears throat> ne diyeyim, erkek kardeşlerimiz var, böyle genç arkadaşlarımız var. Bunlara biraz saygı gösterelim. Taşkınlığa kesinlikle, artistik hareketlere girmeyin. Ne olur lütfen rica ediyorum. Dediğim gibi bugün memleketimize kar yağdı. Güzel de kar yağdı. İnşallah mikropları kırar. Böyle bir salgın hastalık gibi bir şey var. Onu da ümit ediyoruz ki kırar. Ümidimiz bu yönde. Belli müddet röportaja da çıkamayacağız. Bu nedenden dolayı <clears throat> artık evden uyarı yayınları falan yapmaya çalışacağım. Artık bir şekilde kendimizi gündemden düşürmemeye çalışacağız. Seçim anketleri yapacağız, komedi yapacağız, mizahla ilgileneceğiz. Bakalım vatandaşın tepkileri ne olacak? Her zaman gibi yine gözlüğümü takayım. <laughs> Biliyorum. <clears throat> Gözlüksüz pek yayına da çıkmıyorum. Böyle kendimi daha özgüvende hissediyorum. Evet, ikinci bu uyarımı veriyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen trafikte öküz ve insan arasındaki o ince çizgiyi lütfen kayıralım. Yani önemseyelim. Trafikte öküz nedir biliyor musunuz? Şöyle kafasını salladığı tarafa giden insana öküz denir. İnsan da gideceği tarafa önce bakar, sonra sinyal verir, sonra yol ister eğer yolu şey değilse. Bakın özellikle bir Suriyeli araç gösteriyorum size. Ne şerit takibi var, ne bir şey var. Önümüze kırdı gidiyor. Bak, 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 bak. Bak.
Bunların memlekete alanı, hatta memlekete alanı değil, memlekete alanları destekleyenleri <clears throat> sevmek lazım. Ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Sinyal konusu, o da ikinci önemli uyarımız. Üçüncü uyarımız, bak bak kırmızı ışıkta geçti, gördün mü? 33 MB 46 22. Plakayı aldım oğlum. <clears throat> Onu da şikayet edeceğim bugün. <clears throat> Üçüncü konu arkadaşlar, lütfen trafikte özellikle lütfen mesela duracağınız şeride sola dönecekseniz en sol şeride, sağa dönecekseniz en sağ şeride veya ileri gidecekseniz orta şeride durun. Diğer türlü arkanızdan size yanaşan aracın önüne kırmış olacaksınız bu sefer. Ve haliyle tatsız olaylar olmuş olacak. Herkesin eşref saati var, eşek saati var. <coughs> Yani uygun bir zamana denk gelmeyebilir. Bunu hoş görmeyebilirler. Bunu hatta böyle bir üstünlük seviyesi haline getirip kavga çıkartmaya çalışan insanlar da olabilir. Bu yüzden dikkatli olalım. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. Yayına katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yayını da paylaşacağım. O aracı da şikayet edeceğim. Ettiğim şikayetin mesajını da atarım. İnşallah unutmazsak. Herkese hayırlı günler diliyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir sabah diliyorum. Esen kalın. Görüşmek üzere.